Merhaba sevgili gençler. Geçtiğimiz hafta bu koronavirüs virüs dalgasından dolayı derslerimizi yapamamıştık. Bir hafta tatilimiz oldu. Fakat bu haftadan itibaren eğitim çalışmalarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Amacımız burada geçmiş konularımızı hem pekiştirmek hem geleceğe yönelik neler yapılması gerekiyor. Testlerimizi de daha iyi bir aktif hale getirip sizleri başarılı kılmak amacımız. Evet sevgili gençler, şimdi Present Simple ne demek? Present Simple, daha önceden açıkladığım gibi bunları size habits, alışkanlıklar, daily routines, günlük rutin işler ve scientific facts, bilimsel gerçekleri ifade etmekte kullandığımız bir yapı eki. Okay. Şimdi do ve does'dan ibaret olduğunu zaten biliyorsunuz. Fakat olumlu ifadelerde do ve does'ların yerine infinitifler öncelikli oluyor. Olumlu ifadelerimiz her zaman ne yapılıyor? I, you, we ve they dediğimiz subjectlerde play verb bir kullanılıyor. Fakat e, olumsuz kullandığımız zaman I, you, we ve they'leri ne yapıyoruz? Don't play olarak kullanıyoruz. Negatiflerde ise, daha doğrusu üçüncü şahıslarımızda he, she ve it, yani for gentlemen, for ladies, for animals'larda ne yapılıyor? The end of the words, yani fiilin sonuna s takısı getiriliyor. Olumsuz ifadeleri kullanırsanız tabii ki he, she ve it'lerden sonra doesn't'lar öncelikli olabiliyor. Questions'lar biraz daha farklı. Ne yapacağız? Do ve does fiillerini özne öncesinde başa getirerek kullanacağız. Do, you, we, they veyahut da does he, she, it kullanalım. Do you go running? Go burada verb kuralını işliyor. Running de ing, yani isimden türemiş fiili gerund kullanabilirsiniz ve preposition, edattan sonra da bir zaman sözcüğü nedir o? O da günlerle alakalı. Do you go running on Saturday? Cumartesi günleri koşmaya gider misiniz? Eğer olumlu ifade verecekseniz yes, I do. Yani e, evet giderim anlamına geliyor. Üçüncü şahıslarda ise does he cook on Sunday afternoons? Pazar günü öğlenden sonraları o yemek hazırlar mı? Tabii ki okey ise ne diyeceğiz? Yes, he does. She ile kullanmışsak aynı özneyle kullanabilirsiniz.
Evet. Preposition types'ler yani zamansal edatlarımızın kullanım alanları üç tane görüyorsunuz: at, in ve on. At'leri daha çok genelde saatler ve dakikalarda. Gün ortasında da ve gece vaktinde de kullanabilirsiniz. At three o'clock saat üç gibi, at midday gün ortasında, at night geceleri. Oysa in'ler biraz daha farklı. Yıllar, mevsimler ve e, aylarla örtüşüyor. Tabii ki sabahları in the morning, in the afternoon, in the evening. Months aylar olarak tabii in May, July, season mevsimler olarak ise e, spring, summer gibi ifadeler. Elbette seneler, yıllar olarak da kullanabiliyoruz. Years'ta in two thousand ten. Onlar ise sadece gün ve e, tarihlerde. On Saturdays, on Mondays, on mornings gibi sabahları. Dates'lerde ise önce preposition on, sonra aylardan June ve ordinary numbers dediğimiz numaralar, rakamlarla eight, sekizinci yani Haziran'ın sekizinde ifadeleri. On weekdays tabi bu arada hafta içleri, on weekends hafta sonları gibi yapılarda kullanabiliriz. Peki, şimdi ufak bir size testlerimiz olacak. Çok basit. Bunları da at, in, on'larla nasıl kullanabiliriz? İşte burada gördüğünüz gibi bütün detaylarımız var. Lütfen buraya bakmadan sadece teste odaklanalım. Sue doesn't work Saturday. Biraz evvel günlerde ne kullanmıştık? Tabii ki on. Dolayısıyla ne getirmemiz gerekiyor? On. Değil mi? Şimdi biraz sonra zaten cevapları da göreceksiniz. My birthday, benim doğum günüm. December twentieth, yirmi Aralık. Tabii ki tarihlerde olması gereken nedir? Tabii ki on. Aynı şekilde he never worked, he doesn't work. Yani o asla hiçbir zaman çalışmıyor. Ne zamanları? Akşamları. Sabah, morning, evening, afternoon gibi ifadelerde ne kullanmıştık? In kullanmıştık. They go school weekdays, hafta içleri. Tabii ki olması gereken hafta sonu, hafta içleri ne kullanacağız? Onları getireceğiz. Onlar hafta içleri okula giderler. I have dancing lesson. Ben dans dersleri alıyorum. Ne zaman? Saat altı gibi. Dakika ve saatlerle de at'leri kullanabiliriz. Şimdi bakalım cevap anahtarları söylediğimiz gibi mi?
Evet, birincisi on Saturday, ikincisi on December, evening in the evening, weekdays on weekdays ve six o'clock at six o'clock diyebiliriz. Bunlar zaten sizin bildiğiniz ana yapılar. Şimdi seslendirmelerimizi yapalım speaking'lerden.
Do you watch T V in the evenings?
Yes, I do. No, I don't.
Evet. İkincisine bir bakalım.
Do you get up at seven o'clock?
Yes, I do. No, I don't.
Okay. Gördüğünüz gibi Do you get up at seven o'clock? Saat yedide mi kalkıyorsunuz? Yes, I do. İki farklı e, cevap anahtarından tercihlerinizi siz yapıyorsunuz. Yes, I do. No, I don't şeklinde böyle gidiyor. Üçüncüsüne bir dönelim.
Do you do your homework on Friday evenings?
Yes, I do. No, I don't. Do you play sports in the winter?
Dördüncüsü.
Yes, I do. No, I don't.
Evet. Sonuncusu.
Do you buy a magazine on weekends?
Yes, I do. No, I don't.
Okay. Ve gördüğünüz gibi <coughs> cevap anahtarlarımız bunlar diye düşünüyorum. Okay. Şimdi geldik en önemli bölüme, Adverbs Frequency. Okay. Adverb frequency'lerimiz burada zaman sözcükleri oluyor. Adverb zarftır. Forty yani percent hundred'de yüzde yüz kullanımında always diyebiliriz. Percent seventy-five yüzde yetmiş beşte kullanımı usually, generally genellikle. Percent fifty yüzde elli ifadesinde often sık sık. Percent twenty-five yüzde yirmi beşlerde sometimes. Percent zero'larda anytime yani never hiçbir zaman kullanabiliyoruz. Peki. Adverbs frequency, how often something happens. They go before the main verb but after the verb to be. Ne oluyor burada? Genelde verblerimiz, e, fiillerimizden önce onlar getirilebiliyor. Okay. Tommy, special name, özel isim, often, sık sık, goes, üçüncü şahıs olduğu için S takıları, skating, paten yapmaya gitmek. Tommy sık sık paten yapmaya gider.
Fakat to be'lerde de değişebiliyor. To be'lerden sonra her zaman e, kullandığımız bir yapı ekleridir. Adverb frequency never. He is never late. O asla geç kalmaz, gecikmez. Şimdi how often do you? How often'ı kullandığımız her cümlenin karşılığında mutlaka bu gördüğünüz adverb frequency'leri kullanmamız gerekiyor. Okay. Bir bakalım şimdi read in bed. Yatakta kitap okumak, help with chores, muhtelif işlere yardımcı olmak, ev işleri tabii. Catch the bus, otobüsü yakalamak, go to library, kütüphaneye gitmek, buy newspaper, bir gazete satın almak, do the shopping, alışveriş yapmak, send the text message, text mesajları göndermek. İlk gördüğümüz verb'ler, iş oluş hareket bildiriyor. Read, okumak, help yardım, catch yakalamak, go gitmek, buy satın almak, do yapmak ve send ise göndermek. Bu şekilde. Başlayalım, bir iki tane de örnek verdikten sonra bunları da sizlerden rica edeceğim yapmanızı.
How often do you read in bed?
I never read in bed.
Evet, gördüğünüz gibi cümlemizin başlangıcında olması gereken bir adverb frequency'lerin information questions'ları, bilgi sorusu, how often, sıklık belirten bir zarf. Okay, yatakta kitap okuma sıklık dereceniz ne kadardır? I never read in bed diyoruz. Asla ben yatakta kitap okumam. Peki help with chores'a bakalım. Neler gelecek buraya?
How often do you help with the chores?
I usually help with the chores.
Okay, burada person seventy-five ile kullandığımız genellikle, usually, generally. How often you help with chores? Muhtelif işlerle yardımcı olma sıklık dereceniz ne kadar? I usually help with chores. Genellikle bu işleri yapıyorum. Okay, şeklinde. Catch the bus, go to library, buy newspaper, do the shopping, send the text message. Bunları da sol taraftakiler gibi kullanabilirsiniz. Always, often, sometimes, never gibi ifadelerle yapabilirsiniz. Testlerimiz var. İsterseniz ve sonlandırmadan önce genel bir hatırlatmada fayda var. Bilgilerimizi pekiştirmek adına tabii.
Okay. You like my new shoes. Şimdi sevgili gençler, burada like bir şeyden hoşlandığınızı ifade ediyor. Tabii ki benim yeni ayakkabılarımdan hoşnut musunuz, beğeniyor musunuz gibi ifadeler. Bizim burada gelme olasılığı maalesef yok. Neden? Çünkü tekil bir özne yok burada. Peki do olabilir mi? Olabilir diyeceğiz ama diğer seçeneği atlamadan ee, hemen cevabımızı vermeyeceğiz. Does. Bakıyorum does da yine tekil bir ifade. He ve she'lerde kullanılması gerekiyor. Olması gereken tabii ki B seçeneği. Working with snakes, yani snakes yılan demek. Working çalışma. Yılanlarla çalışmak. Working with snake. Can be olabilir. Peki ne olabilir? Poisonous zehirli anlamında geliyor. Bu da bir adjective, sıfattır. Dangerous bu da bir sıfat ama makul olanı bence de tabii ki C seçeneği dangerous, tehlikeli olabilir. Okay. Peki üç numarada Suzan special name, özel bir isim, play soccer yani futbol oynamak. Suzan burada tekil bir yapıyı anımsattığı için don't gelmesi olasılığı maalesef. Isn't'ın kullanılması için ne olması gerekiyor? Play'de ing, ing takısı alması gerekiyor. Olsa, oysa olması gereken B seçeneğinde doesn't play soccer olacak. I can't meet you before ten. Yani ondan evvel ben seninle buluşamam, görüşemem. Peki bunun karşılığında ne demesi gerekiyor karşı tarafın? That's great idea. Aa, bu harika fikir. That's not problem. Bu problem değil. This isn't. Tabii ki makul olanı B seçeneği that's not the problem olacak. Okay. Sonrasında secretary, sekreterler do work such as answer phones. Yani telefonlara cevap verdiği kadar da bazı şekillerde iş değişikliği. Tabii ki iş değişikliği olması için yapmak dediğimiz do shift work. Do shift work iş değişikliği yapıyorlar tabii ki bazı pozisyonlarda. Your favorite soccer player, senin beğendiğin futbol takımının oyuncusu. Olması gereken tabii ki who is dediğimizde kimin anlamına geliyor. Tabii ki burada kimin demek yerine who demek bence daha akılcı, mantıklı. Who is your favorite soccer player? Tabii iki tane bir fiil var burada, daha doğrusu information questions. Bir tanesinde Tabii ki to be olması gerekiyor. To be yok. Olan seçenek C seçeneği doğru. Who is? Grace plays computer games. Yani bilgisayar oyunları oynar. She doesn't like them. Onlardan hoşlanmıyor. Demek ki hoşlanmadığına göre asla bu oyunu benimsemiyor, oynamıyor demek daha mantıklı. Dolayısıyla always'in gelme seçeneği ne yazık ki çok zor. Often'ın da keza öyle sık sık. B seçeneği never daha akılcı bir seçenek olsa gerek. Evet, sekizincisinde who is Linda? Linda kimdir? Bakalım birinci seçeneğe, Linda'nın nerede olduğu sorulmuyor bir defa. She is at home. O evdedir. Where is deseydik tabii ki doğru olabilirdi. She is my grandma. Tabii ki Linda'nın kim olduğu, benim büyük annem olduğunu ifade eden bir yapı. B seçeneği, diğerlerine geçmeden hemen B'yi işaretleyebiliriz. I like oranges. Portakallardan hoşlanıyorum. Don't like bananas. Okay. Cümle yapılarında birincisi pozitif, ikincisi negatifse anlayalım ki hep farklı, aksine yani but, lakin gibi ifade. Dolayısıyla C seçeneğini işaretleyebiliriz. Ten, he wakes up before. O efendim kalkar öncesinde, every morning, her sabah. Dawn, şafak, e, şafak, evening, akşam, night ise gece. Dolayısıyla ne dememiz gerekiyor? Şafak vakti dediğimiz dawn eki, yani A seçeneği her sabah şafaktan sökmeden önce uyanır. Bakalım cevaplarımıza söylediğimiz gibi aynı çıkmış mı? Okey. Evet. Gördüğünüz gibi yapılarımız aynen söylediğimiz gibi. Okey. Sevgili gençler, benim sizlere bugünlük anlatacağım sadece bunlardan ibaret kalmayacak. İnşallah gelecek derslerimizde de kitaplarımızdan egzersizlerimizi bol bol çözmüş olacağız. Ee, sizlerden istirhamım lütfen bu konuları tekrar bir review yapın. Eksiklerimizi e, bildirebilirsiniz. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. İyi çalışmalar diliyorum.